Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Vlog saksınından beyaz saf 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 saf. Bugün sizlerle yepyeni bir Brawl Stars videosuyla beraberiz. Hemen yapalım. Ne yazın bakalım Esat'a. Tamam. Başladı. Abi biz ne dedin anlamadım. He, bir de video çekebiliriz. Aa, <laughs> hadi oğlum çektik. Şimdi abi hemen giriyoruz. Abi bana hani demiştim ya abi sen de çıktı diye. Bayağı video önceden abi. O videoyu yeni attım ama bayağı önceden çektim abi. Abi o şu an o günden bugüne kadar hiç karakter vermedi bana ya. Ya bu Supercell'i anlamıyorum. Bir veriyor bir anda, bir sonra vermiyor bir daha. Artık hep Mega Kutu'nun altı yazıyor. Hep aksesuar ya. Şimdi de hadi abim. Arkadaşlar arkadaki sesler için özür dilerim. Televizyon izliyordu ablam. Oğlum sen kimsin lan? Hadi gel gel gel. Gel kızım. Hadi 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 gel gel. Gel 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 gel. Gel lan gel. Ay! Oğlum gel gel. Oğlum bu noob mu lan? Ulti niye kullanmıyor? Ultin var mı? Ultin var da bana. Bana ulti vardı. Ulti var. Ulti var. Ulti var. Anne. Ne bana ne lan, bana ne, bana ne oğlum ya yeter. Oğlum ben niye bu kadar noob'um? Ha. Abi size ben çekiliş vermiştim hatırlıyorsanız. O çekilişe hala niye girmediniz abi ya? Çekilişe girin de kazanan olsun. Biri kazansın. Biri kazansın artık şu çekilişi. Almayayım ayağımın altına. Bu arada yine internetimiz çok az. Oynayamıyorum ben, sen de oynayamıyorum. Dur. Savaş topu açalım. Go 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 go. Counter Strike go go go. Ben şu Brawl Stars için yapmayı çok seviyorum. Aa gitti Esat abi. Ha kralı da davet etti. Abi burası işte bizim klan. Dur dur. Şey de söyleyelim videodayız diye.
Yiğit videodayız. Hadi. Yiğit videodayız. Hadi oğlum. Bu kadroyla harika gideceğimize eminim. O zaman bir daha arkadaşlar diyoruz. Evet. Abi şey yazdı. Evet. Hadi go. Go. Go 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 go. Hayır. Hadi go. Go artık. Tamam go go atacağım. Kral atacağım seni. Hadi oğlum ya, bekleyemem ya. Abi arkadaşlar bu arada hafta sonu bir video çekeceğim. Onu direkt atacağım abi bekletmeden. Tak bir abi bizim klanda şey savaşı yapacağız. Adı nedir? Başkan savaşı. Kazanan başkanımız. Kazanan yeni başkanımız olacak arkadaşlar. Ben bunu klana söyledim arkadaşlar ama ben böyle klan arasında bazen şey yapıyorum. Gelebilirsiniz klanımıza. Hatta size klanımızı da gösterebilirim. Direkt adını. Bana abi ultisini bana attırmak istiyorum adamın. Bana atsın bitsin. Hayır hayır hayır. Hayır abi herkes burada. Hayır. Olsun uzaklaştırdık abi. Kralsın kral. <laughs> Aman tanrım nasıl bir cümle. Ulti atacak. Oğlum o ulti bana işler mi? Gel gel. Oğlum o ulti bana işliyor. Anne! Oğlum bu ne lan? Oğlum efsane şu an bir maç. Pum! Kes onu da lütfen kes. Crow'u kesti ama Crow değil ki o. Hayır! Hayır! Kes! Hadi oğlum alın golünü atın. Hadi hadi hadi. Go. Dat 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 dat. Maçın oyuncusu. Abi şimdi biz hadi gidelim.
Acilen benim olmam lazım. Şu aksesuarı alacağım da arkadaşlar. Şu ızgar büfteki alacağım. Hadi ne yazıyor bakalım. Çok iyiydi. Ne? Hadi çok çekişmeliydi. Kim ne yazdı? Çok çekişmeliydi. Yazmayın. Bir şey diyebilir miyim? De bakalım. Hadi oğlum 4 dakikamız var. De bakalım. Ne diyecek? Ne yazdın abi? Herkese merhaba arkadaşlar. Aman tanrım. Aman. Kral. Hadi. Hadi. Video 10 dakika. Son maç. Hadi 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 oğlum hadi. Hadi oğlum hadi, videonun süresi bitecek hadi. Hadi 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 bırak hadi hadi videonun süresi bitiyor. Hadi. 2 dakikamız inşallah şunları 2 dakikada alt ederiz abi. 2 dakikada şunları alt ederiz abi, gel gel. Hadi oğlum lan. Oğlum siz kimsiniz lan? Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Kime şekil yapıyorsunuz lan? Bana şekil yapıyorlar. Anne geliyorlar geliyorlar oğlum, adamlar çok pis. Lan oğlum sen kime şekil yapıyorsun? Bana şekil yapıyorlar. Hayır. Hayır. Bir yendik bir yenildik. Hayır oğlum hayır hayır. Bum. Hadi oğlum. Abi videonun 20 dakika olmasını çok istemiyorum. Sanırım bunu geçen videomda da demiştim. Abi ben şifremi unuttum. Al al gel. Hayır hayır hayır. Yapma.
Arkadaşlar o zaman ben bu videoyu burada bitireyim. Ama merak etmeyin arkadaşlar, artık videoları ard arda hemen hızlıca atıyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın arkadaşlar. İnşallah kanalımız bugünlerde büyür. Yani kanalımız bugünlerde büyür ve inşallah sizi eğlendiriyorum. Hepinize bay bay arkadaşlar.